Sevgili Ferhan Şensoy'un bir şiiri bu. Şaraf evinde, Beyoğlu'nda asılı duruyor orada. Gördüm, okudum, ezberledim. Beyoğlu'nda gezerim, gözlerimi süzmeden, şarapları içerim, hiç doktora sormadan. Beyoğlu'nda şarabi, hoş geldin Ferhan abi, Yüreğim pek harabi. Boş ver be abi. Şarap verin hanıma. Orada hanım yok abi. Ah siktir be Sezai. Ah siktir be Sezai. <laughs> Beyoğlu'nda gezerim. Gözlerimi süzmeden. Şarapları içerim. İçerim de olmadan. Beyoğlu sakinleşti sıyrıldı maskesinden. Tramvay bomboş geçti İstiklal Caddesi'nden. Boş masada hayalin, kimseye görünmeden. Şarap verin hanıma. Orada hanım yok abi. Ha siktir be Sezai. <laughs> Beyoğlu'nda gezerim. Gözlerimi süzmeden. Bal olsaka, sızarım hiç kimseyi üzmeden, bir intihar biçimi, hiç de façe vermeden, Beyoğlu'nda gezerim, burada geçmiş hayatım. Şişe aç ve Sezai, burada bitsin hayatım. Hay yaşa kararlı.